Papa on dördüncü Leo Türkiye ziyaretinde Fener Rum Patriği Bartolomeos'la görüştü. Bu görüşmede benim en çok dikkatimi çeken şey Papa'nın temiz tıraşı, sakalsız olması, buna karşılık Patriğin uzun sakallarıydı. Hristiyan dünyasındaki bu sakal farkının tarihi, teolojik, kültürel nedenleri nelerdir? Katolik Roma Kilisesi altıncı yüzyıldan itibaren sakal tıraşı olmayı yazılı bir kural haline getirdi. Bunun nedeni o dönemde sakalın barbar kavimlerle ve askeri sınıflarla ilişkilendirilmesiydi. Roma Katolik Kilisesi din adamları sınıfını bu dünyevi sınıflardan ayırmak istiyordu. Doğu Hristiyanlığında ise sakal, Hazreti İsa, havariler ve eski peygamberlerin tasvirlerinden dolayı kutsal bir gelenek olarak görüldü. İlk keşişler, yani çöllerde yaşayan azizler sakallarını kesmiyorlardı. Dolayısıyla patrikler sakalı ruhani kimliğin doğal bir parçası olarak gördüler. Ortodoks Hristiyanlarda sakal doğal halin korunması ve ruhani kimliğin bir parçasıydı. Sakal bırakmak uygulamada bile olsa zorunlu hale getirildi. Katolik Roma Kilisesi'ne göre ise sakallı olmak rahipliğin özüne ait bir şey değildi. Temizlik, düzen ve disiplin daha önemliydi. Papaların sakallı olması nadiren görüldü ve geleneğe aykırıydı. Sonuçta Katolik Roma Kilisesi'nde temiz tıraş, erdem ve disiplinin bir gereği sayıldı. Ortodoks Doğu Hristiyanlığında ise sakallı olmak hikmet, olgunluk ve ermişlikti.